Orayı yağsın. Oradan oraya götür. Katrancılık yapıyorum. 45 senedir, 50 senedir. Çam odunundan olur. Yaylı çamlarından, kara çamdan daha iyidir. Bu katranlar niye yarar derseniz hocam, bu katranlar sabun olur, deterjan olur. Artı boyu sanayiye gider.
Lastikleri giderdi evvel önceden. Şey giderdi İzmit'e. Neyse yani insanlar da sağlığından önce hindi benim diğer kendimden bahsedeyim. Üzerinde sivilce, ciltinde bozukluk varsa bu ciğerden gelen bir hastalıktır. Bu katrandan her gün sabahlı bir çay kaşığı yiyeceksin. Yüzün kaymak gibi olur. Yani ciğerlerinden kese. Ondan sonra artı hocam koyunlara, sığırlara, keçilere, yani bizim gibi yörük olanlar anladım. Her şeye iyi gelir. Katran şifadır. Bir de kömür elde ediyoruz. Katran işte çam çırasından yapılan şey, yani çamın çırasından yapılır. İşte ocağın içine dizilir. Yani tek tek dizilir.
Ne kadar diziyorsunuz hocam?
1300 kilo, 1400 kilo çırı dizersin. Dizersin. Altını ateşlersin hocam. Altını ateşledin mi nasıl diyeyim? Bunu anlatabildim mi? 400 kilosu katran olur. 250-300 kilosu katran, pardon, 400 kilosu kömür olur. 250-300 kilosu katran olur. Gerisi buhar olarak uçar. Buhar olur yani. Ama şimdi efendim piyasa zayıf. Ekonomisi milletin alım gücü yok. Benim de fazla şey yok. Bu malları nasıl alıyorsun diye sorarsan bu malları ihaleden alıyorum, internetten. Oradan tahsis alıyoruz. Tahsis. Yani bu çırları tahsis. İnternetten alıyoruz. İşte böyle böyle hocam oluyor yani.